Evet, bugün kuzenim gay olmayacak. Yani biz öyle anlaşmıştık değil mi Eyüp?
Evet.
Sözüne hiç sadık kalmayan bir arkadaşımız yine gay karakteri aldı. Evet, hadi oyna bakalım. Sen niye mal oldun şimdi dönmeye başladın? <laughs> Bak oraya atlayıp şimdi hepsini kesip çıkacağım.
Aynen. Aynen. Çok iyi.
Yani bir takım işte.
Geliyor! Geliyor! Geliyor!
Klona sakin ol.
Ha tamam.
Bak orada bir tane Leon var ya. O klon. Onu ben gördüm demin.
Tamam.
Şey.
Hani klonla
Kit var orada, bak yaklaşma ona. <laughs> Bir takıma iki gay fazla olduğu için üçlü gireceğiz. Yani yanlış anlamayın. Üçlü takım. Değil mi Eyüp? Sana pas atacağım, sen de oradan
Aynen verdim şu an, gol atmaya gidiyorum. Aynen.
Bu kaşar burada. Ya biz kimi de başar amına
Yiyeceksin ya. Aa kurtardım.
Tamamen şans eseri. <laughs> Aa top geliyor.
Ultim boşa gitti.
Oğlum
Geliyor!
Abi geldiler abi.